Merhaba arkadaşlar, yepyeni Dream League Soccer videosuna hoş geldiniz. Ee, daha demin bir maç yaptım ve Uğur adlı oyuncuya kırmızı kart yedirttirdim. Evet, burada gördüğünüz gibi. Onun yerine kim gelmiş? Malatik. Başka biri de yok zaten. Forvet. Maça geçelim direkt hemen anında full H D. Like ve abone olmayı lütfen unutmayın. T K S T K Tik maçlarında like ve abone olun lütfen. Lütfen. Yorumlarınız benim için önemli. Ne kadar çok like, abone, o kadar çok video. Aslında daha yeni başladığım için videolarım çok izlenmiyor olabilir. E, yani videolarım izleniyor ama like atılmıyor. E, daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Hadi maça geçelim. Ve geçtik zaten. Hadi o, o hareketi istemeden yaptım ama yapımını biliyorum. Lan direkt yine. Oha. Ronaldo'nun vurduğu direkt. Oyuncunun vurduğu direkt. Hepsi direkt. Hadi bu yetişemiyor. Neyse. Geçelim direkt. Hadi hadi dik topu. Oh, kastı azdı ya. Hatta kastı bayağı. Kasıyor da. İnadına inat. Videoya özel kasma var. Videodan önce hiç kasmıyordum. Arka planda çok şey yok ki. Bir video çektiğim programım var. Bir de bu program var. Yani bu oyunu oynamak için program var. Ama öyle çok bir program yok. Bir de video, aa, video yüklüyorum, o olabilir. Final videosu. O olabilir doğrusu. <clears throat> Adır ayarlayamadım şeye. O ayarını tam ayarlayamadım. iki sıfır yeniyor zaten ve belki yeneriz ya. Bunlar bize gol atar mı bilmiyorum da. Belki şeref golü attırırım en sonunda. Gol atamazlarsa hiç. Öyle şeref golü filan. Kendi kalemle ya da onlara. Şöyle. Aha. Ya. Vallahi tik de atmak istemiştim doğrusu. Çünkü e, Uğur'un Uğur ortada oluyor. Ortada da Maletik geçtiğine göre o mantık bir şey yapmak istedim. Evet, gol. Ronaldo topu ağlara gönderiyor. Ronaldo ile bu birinci golü mü ikinci golü mü Ronaldo'nun ya? Bir galiba. Gol bir yazıyordu da.
Foul mü? Nesi foul bunun? Tartış oğlum, şu kafa atıyor şu güzelce bir. Yere yığsın böyle şırap diye. Bir şey çuvalıca yere, bir şey çuvalı gibi yere yapışsın böyle. Söylemek istemiyorum o bir şey çuvalını. Yani zaten bilenler anlamıştır. Ve direkt oldu bak. Nazar değdi. Kayta nazar değdirdi gördüğünüz gibi. Dikkan kaleci hep senin yüzünden oluyor. Hep senin yüzünden kaleci. Şunu kapat ya. Kapatsana oğlum. üç sıfır. En son seksen beşinci dakikada falan bir tane gol atarım kendi kaleme. Ya da onların atmasını sağlarım. Böyle yani şeref golü attıracağım onlara. Tabii şu ana kadar gol atamazlarsa bana. Hadi lan. Yine korner, yine korner, yine korner, yine korner. Sesin de kötüdür. Ha. Dur top nerede göremiyorum. Bir şunu vur. Of be. Biraz daha öndeymiş. Şu atar. Neyse. Bu yapamadım ben. Hah sonunda be. Aferin Malatik. Forvet'e geçtin, golünü attın ama. Çal kemanını, gitarını ne çalıyorsan çal. Hadi. Messi. Hadi lan girsin buraya. Girmedi. Çünkü kaleci tam tam kaleciye geliyor böyle. Kenara ayarlayamıyor. Hayır. Hayır. Şeref golü hala onlar. Şeref golü hala atabileceğiz seksen beşinci dakika. Üzülmesinler en azından bir golleri olacak. Suarez. Ee, gol. Messi eksikini attı. Ronaldo'nun iki, birinci golü galiba ya da bir tane gol attı ya iki gol attı. Dur şimdi anlarız. Gol atarak. Ha dur bir gol attı. Ee, Messi hat-trick yaptığına göre bir de Manatik atmıştı. Bir de Ronaldo yani. Ronaldo'nun bir golü var şu an. Suarez'le atacağım. Uzun zamandır Suarez'le videoya başladığımdan beri Suarez'le hiç gol atmadım. Ee, nerede? Suarez şu köşelerdeydi.
Şuralardaydı ya şu an bu maç. Şundan sonra. Lan ha. Ehehe. Yu. Yavaş yani. Yavaş. Ben sizi aklayamadım. Ben size hayvan gibi giysem sizin hoşunuza gider mi? Ya oğlum bir bırakın lan şu Suarez'i gol atayım. Açma. Ya. Ucu, aa dur. Kale kaleme atacağım bir tane. seksen altıncı dakika olmuş. Dur Messi'yle atmayacağım. Kariyeri bozuldu. Pepe. Çekil lan kalede. Oha. Ya o derece pro ki kaleci ona bile gol vermiyor. Neyse kaleci atarız o zaman. Neyse bir golleri oldu. Şeref golü o da. Bakın buradan vuruyor kaleci. Korkuyor da kaleci ya. Neyse. Baktım seksen altıncı dakika olmuş. Şerefsiz olmasınlar, şerefli olsunlar diye. Atıvereyim dedim. Attım. Ve ben gol atamadım şimdi. beş bir bu maçın sonu. Yani skoru beş bir. Tabii ben yeneceğim. Başka kim yenecek? İtirazlar var. Bu maçı biz yenmeliyizdir diye filan. Evet. Bir videonun da sonuna geldik. Ee, aynen bir videonun da sonuna geldik. Başka videolar için görüşürüz.